Arama motorları resmen tarih oluyor. Eğer yapay zeka asistanı bulunan bir bilgisayarınız varsa işlerinizin büyük kısmını ona yaptırabilirsiniz. Nasıl mı? Gelin size bu videoda kısaca anlatayım. Örneğin birazdan bu otomobille ilgili bir video içeriği üreteceğim ama öncesinde bilgi toplamam, rakipleriyle karşılaştırma yapmam ve yazılmış güncel yorumları okumam gerekiyor. Tek bir tuşa basıyorum, isteklerimi yazıyorum ve saniye içerisinde dünyadaki bütün kaynaklardan tarama yaparak durumu bana özetliyor. Bana da sadece son kontrolleri yapmak kalıyor. Bunun için şu an önümde gördüğünüz Asus Zenbook A14'ü kullandım. Kendisi Snapdragon işlemciye ve Microsoft'un yapay zeka asistanı Copilot'a sahip yeni nesil bir bilgisayar. Tek bir tuşa basarak saniyeler içerisinde anında yapay zeka ile sohbete başlayabiliyorsunuz. Hatta ben senaryolarımı ve açıklamaları kendisine yaptırıyorum. Siz de örneğin tatil planınızı ve programınızı, ödevlerinizle ilgili kapsamlı taramaları veya işinizle ilgili herhangi bir sorunu kendisine danışıp yardım alabiliyorsunuz. Peki ne dersiniz? Yapay zeka işi nereye doğru gidiyor ve hangi meslekler için tehdit oluşturuyor? Yorumlarınızı mutlaka aşağıya bekliyorum. Ürünle ilgili detaylı bilgiler ise yine aşağıda açıklama kısmında yer alıyor.